Ben buradan Samsun'a gittiğim akşam, yani havalimanına gidiyordum, yoldayken Türkiye'deki ilk vaka açıklandı ama tabii bu kadar büyük bir etkisi olacağını hiçbirimiz bilmiyorduk. Bir hafta açık kaldık ama maalesef beklediğimiz şeyler olmayınca insanlara da böyle iyi hizmet veremeyeceğimizi düşündük ve kapattık. Ali Öztürk, bin dokuz yüz seksen dokuz Gümüşhane doğumluyum. Mağazada satış danışmanlığıyla başladım. Sonra dedim bu işte bir gelecek yok yani şöyle on yıl sonra ben bu işi yapabilir miyim? Yapamam. Kurumsal bir firmaya satış temsilcisi olarak geçmem lazım. İşte bunun için İngilizceyi tamamlamam lazım. Üniversiteye çıktan tamamlamam lazım. Mağazacılıktan sonra Garanti Bankası ve Yaşar Faktoring'de çalıştım. İçimde hep kendi işimi yapma hayalim vardı. O aralarda da ufak ufak şeyler yaptım. İşte iki bin onda bir gece pazarında böyle küçük bir tezgah açtık. Orada parmak arası terlik, atlet satmaya falan başladık böyle. iki bin yedi iki bin sekiz yılları böyle üniversiteye hazırlanırken üç ay geçici süreliğine bir hostluk yapmıştım böyle. Bursa'ya gidip geliyorduk. Her gittiğimizde de böyle Ikea'larda meşhur bir hot dogçu vardır böyle. Oraya gidip geliyorduk. Oradan bende hep o kaldı. Hani neden öyle bir şey genele yaymayalım? Öğrenci kafasıyla hem lezzetli geliyor hem uygun geliyor. iki bin on beşte ilk e, biz bu işi gerçekleştirmek istedik işte. Kafamızda hayalini kurduk. Sonra reale dökelim istedik. Kadıköy'de yer arayışına başladık. Bir yer tuttuk ama olmadı dükkandaki problemlerden dolayı. Sonra tabii baktık o süreç olmuyor. Bir yandan çalışmaya devam ediyoruz. Askıya aldık. iki bin on sekiz krizinden sonra işte bir gece <laughs> ansızın böyle. Ya biz bu hayalimizi yeniden gerçekleştirelim dedik ve sabah yer aramaya başladık. Kısa bir süre sonra şansımıza Kadıköy'de çok güzel bir yer bulduk ve orada iki bin on dokuzun Şubat ayı falan sözleşmemizi yaptık. Ortada sadece bu hayal var. Onun dışında çok fazla bir şey olmadan biz bu işe giriştik. Menülerimizi tamamen kendimiz hazırladık ve iki bin on dokuz Nisan ayı gibi markamızı aktif hale getirdik. İlk başlar sancılı geçti. Yani bir işletmeyi çok fazla bilmemek. Dışarıdan da bazen bir şeyler kolay geliyor ya, biz ona da kapıldık tabii ki. Biz açtık işte birkaç ay sonra Ramazan ayı devreye girdi. Yaz sezonu okullar kapandı. Süreç istediğimiz gibi olmadı. Biz çünkü ya markamıza çok inandığımız için her şey ilk başta çok güzel başlayacak, çok güzel devam edecek diye düşündük. Ama öyle olmadı. İşte bunu yaşayınca görüyorsun. Bir, bir işletmeyi kuruyorsanız işletmeye harcadığınız maliyet kadar da reklam maliyeti kesinlikle kenara koymanız gerekiyor. Yani olmadan Kesinlikle olmuyor. İkincisi biraz daha plan ve programlı bir şeyleri yapmak gerekiyor. Tabii biz bu hatamızı erken gördük. Eylül, Ekim ayı gibi bir tadilata girme kararı aldık. İki aylık bir tadilat sürecimiz oldu işte. Yani biz şunu gördük. Tek hot dog olmuyor. Çünkü işte üç arkadaş geldiğinde bir kişi hot dog yemiyorsa o dükkana girmiyorlar. Biz bunu fark ettik. Menülerimize ilave yaptık işte. Hamburger menülerimizi ekledik çok güzel bir şekilde. Ufak tefek eksiklerimiz vardı, onu yaptık. Ve biz artık dedik ki biz bu işi öğrendik, belli bir aşamaya girdik. Artık yemek sepetinden de insanlara hizmet vermeye başlayabiliriz. Yemek sepetine girdik. Yemek sepeti müşterisi çok farklı bir kitle. Yani onları ilk başta memnun edemezseniz çok çabuk kaybedebilirsiniz. Yani bunun farkındaydık. Çünkü sonuçta biz de bir yemek sepeti müşterisiyiz, kullanıcısıyız. Çevremizde arkadaşlarımız var. Hani onlardan biliyoruz. Biz ilk başta o acemilikle tabiri caizse girersek yani muhakkak insanları üzebilirdik. Bu markamıza çok büyük zarar verirdi. Buna inandığımız için sabredelim istedik. Yani biz belli bir aşamaya geldikten sonra, markamız oturduktan sonra yemek sepetine girmek daha doğru olur diye düşündük ve ne kadar doğru olduğunu da anladık. En doğru yaptığımız şeylerden bir tanesi buydu. Yemek sepetine geç girmek, belli bir aşamadan sonra girmek. Bunun da meyvesini çok çabuk topladık. Yemek sepetinden çok güzel tepkiler aldık. İki aylık süreçte, yani pandeminin başladığı sürece kadar yemek sepetinde çok güzel bir kitleye ulaştık. Şubemizin ciroları çok güzel bir hale geldi. Çünkü bir hamburger eklemenin bize çok büyük yararı oldu. Eksiklerimizi giderdik. Daha profesyonel bir hale geldik. Hizmetimizi daha doğru şekilde vermeye başladık. Bunun yani iki ayda geri dönüşleri çok hızlı oldu. Hem yemek sepetinden hem şubeden. Bize o bir senelik süre içerisinde de insanlardan hep şu geliyordu. Ya işte yabancı bir marka mısınız? İşte kaç şubeniz var? İşte franchise veriyor musunuz? Tabii biz insanlara <laughs> bekledikleri gibi bir şey olmadığını, tek yerimiz burası olduğunu ve şu an şube verme gibi bir durumun olmayacağını, çünkü biz çok yeni olduğumuzu, biz belli bir yere geldikten sonra, bu işi tam öğrendikten sonra, markayı bir yere getirdikten sonra, yani biz franchise verdiğimiz insanlara bir şey katmamız gerektiğini düşünüyorduk. Bunun için de erken olduğunu düşündük. iki bin yirmi Mart ayından sonra hem eşimizin, dostumuzun etkisiyle hem de artık sosyal medyadan gelen mesajlar üzerine franchise vermeye başlayalım istedik ve ilk Samsun, Karabük bu bölgelere bir ziyaret gerçekleştirdik. Orada insanlarla anlaştık. Oradaki mağazalarımızın konseptini yaptık çok güzel bir şekilde. İlk beş şubeye kadar para kazanma gibi bir amacımız yoktu. Yani yeter ki markamızı düzgün temsil edebilecek insanlarla daha çok kitleye hitap edebilelim. Yani bizim tek amacımız buydu. Ben buradan Samsun'a gittiğim akşam, hani havalimanına gidiyordum, yoldayken Türkiye'deki ilk vaka açıklandı ama tabii bu kadar büyük bir etkisi olacağını hiçbirimiz bilmiyorduk. Yani Samsun'a gittim, indim, orada işte arkadaşlarla görüştük, sohbet ettik, anlaştık. Karabük'e geçtim. Karabük'teyken okulların tatil olduğu haberini aldık. Yani daha Türkiye'deki üçüncü günüydü yanlış hatırlamıyorsam koronavirüsün.
Karabük'ten döndüm. Cumartesi sabahı geldim. Yol yorgunuyum. İşte birkaç saat dinlendim, şubeye geldim. Çok büyük bir heves böyle. Çünkü yeni arkadaşlarla işte markamızı büyüteceğiz. Bu heyecan var böyle. Geldim işte arkadaşlara ciroları sordum. Çok düşük yani, böyle bir motivasyon düşüklüğü. Orada birkaç saat vakit geçirdim. Moralim bozuldu tabii, eve döndüm. Pazar günü oldu aynı şekilde. E, tabii ben de gitmedim. Beklediğimiz Nirvana birden yerlere serildi. E tabii bu hayal kırıklığı bizi üzdü biraz. Birkaç gün sonra işte komple restoran ve kafelerin kapatılma kararı geldi. Dedik insanlardan uzaklaşmayalım. Hiç yoktan yemek sepetinden hizmet vermeye devam edelim ama yani özellikle koronanın ilk birkaç ayı biliyorsunuz ki insanlar yemek sepetinden bile sipariş vermeye çok çekindiler. Evde ekmek yapmaya kadar <laughs> devam etti bu süreç. Bir hafta açık kaldık ama maalesef beklediğimiz şeyler olmayınca insanlara da böyle iyi hizmet veremeyeceğimizi düşündük ve kapattık. E tabi Mart, Nisan, Mayıs ayı üç ay boyunca şubemiz kapalı. Gelecek ne olacak hiç belli değil. Mayıs yirmi beşte biz markamızı durdurma kararı aldık. Herkesin kafasında var. Neden franchise alayım ya işte insanlara bu kadar parayı boşuna vereyim. Öyle değilmiş. Çünkü bir marka, özellikle marka oluşturmak istiyorsanız o markaya ayırdığınız bütçe neyse işte tadilatına, işte personeline, giderlerini, maliyetlerinize bir o kadar da sadece reklam gideri ayırmanız gerek. O reklamı o gidere ayırmadan kesinlikle marka olamıyorsunuz. Onu çok iyi anladık biz. Geç anladık. Onun farkına vardık. Düzeltmeye çalışıyorduk ki maalesef pandemi bize ara vermemize sebep oldu. Bu hikaye bize ortalama iki yüz elli bin lira civarında bir maliyeti oldu. Fazlası da olabilir ama ince detayına inmedik tabii ki. Şunu anladık, keşke ilk başta iki yüz elli bin lira ayırıp bir iki yüz elli bin lira da reklam ayarlasaydık. Belki şu an çok farklı yerlerde olabilirdik. Yine pandeminin zararını görebilirdik ama markamız daha çabuk olgunlaşabilirdi. Bir musibet bin nasihattan iyidir derler ya, gerçekten böyledir. Hepimiz yaşamışızdır bunu. Yani ben bu tecrübeleri daha önce de parayla satın aldım. İşte insanlara hayır diyememek gibi. Bu da bizim için iki yüz elli bin T L'lik bir tecrübe aldık diyebiliriz. Bizim en büyük hatamız şöyle söyleyeyim. Biz ilk başta markamıza çok inandık, konseptimize çok inandık. Bunun için biraz her şey dört dörtlük düşüncesine kapıldık. Bu en büyük hatalarımızdan birisiydi. Yani bir iş yapıyorsanız daha profesyonel bir ekiple çalışmanız gerekiyor. Çünkü biz ilk başta şöyle yaptık. Dışarıdan bir destek alarak menülerimizi harcadık profesyonel arkadaşlarla ama bunları kendi bünyemize Almadık tabii ki maliyetler çok yüksek olduğu için. Biz bu maliyetten kaçarak hata yaptık. İkinci tadilat süremizden sonra bu hatamızı düzelttik ve çok çabuk cevaplar almaya başladık. Yani insanlar hangi yatırımı yaparsa yapsın, o sektörden gelmiyorsalar kesinlikle profesyonel arkadaşlardan destek almaları gerekiyor. E, ekiplerini buna göre kurmaları gerekiyor. Yoksa uzun dönemde e, zararlarını görebilirler. Belki kısa vadede kar etmiş görünebilirler ama uzun vadede muhakkak bunun zararlarını göreceklerdir. Yani ciro anlamında iyi olsalar bile markanın bir yere gelme kısmında zararını göreceklerdir. Başarılı sayılırım ama bazı faktörlerden, olumsuzluklardan dolayı ticari hayatımda çok fazla başarısızlıklarla karşılaştım. Yani Hot Dog City bunlardan bir tanesi, bu şanssızlıklardan. Şu an hala mesela bizden ya biz açalım işte Samsun'daki arkadaşlarımız olsun, Kuşadası'ndan olsun, ya biz açıp devam edelim diyorlar ama şimdi süreç ortada. Yani bizim şubemizi aktif hale getirmeden başka insanlara aktif hale getirmemiz çok yanlış olacaktır diye sabırla beklemek istiyoruz. Çünkü ilk başta yaptığımız hataları yapmak istemiyoruz. Bu süreç ortadan kalktığında daha profesyonel şekilde öncelikle biz şubemizi aktif hale getirelim. Daha sonra da bekleyen arkadaşlarla yeniden işte oturup paylaşımlarımızı yapıp diğer şubelerimizi de aktif hale getirmek istiyoruz. Şöyle bir üzüntü var tabii ki. Hot Dog City benim yani o geçmişteki iş tecrübelerimin yanında insanın bir bebeği olur, böyle işte emekler yürümeye başlar. Her seferinde mutlu olursunuz ya. Hot Dog City benim için öyleydi. O yüzden hani ara vermek üzdü beni. Ama genel anlamda mutluyum çünkü inancım tam. Yani marka inancımız tam, konseptimize inancımız tam. Sadece biz küçük bir ara verdik. Bunun için bir üzüntümüz yok ya. Daha sağlıklı olması için yapmak zorundaydık.